Merhaba arkadaşlar, merhaba. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evet, Nisan Nisan dedik, Nisan da geldi. Şükür bahar da geldi. Hepimize hayırlı olsun inşallah. Kışın şöyle yorgunluğundan bir kurtulalım, stresinden bir kurtulalım hepimiz. Umarım her şey güzel olur diyerek Nisan açılımlarınıza başlıyorum. Biliyorsunuz ben sırayla açıyorum. İlk önce Koç burcu. Bakalım Koç burcu Nisan ayı, ayında aşk hayatında neler yaşayacak? Her seferinde yanıma bir sürü deste alıyorum. <laughs> Ama tek desteğiyle hemen hemen tamamlıyorum açılımları. Yeterli geliyor, şükürler olsun. Yine de bu sefer daha fazla kart kullanmaya çalışacağım tabii ki. İhtiyaç duyduğum sürece. Evet, Koç burcu. Nisan iki bin on dokuz. Bakalım. Evet arkadaşlar. Hmm, sanırım bir tane fazla kart geldi aslında. Bu kadar çekmeyecektim ama vardır bir hayır diye başlıyorum bakalım. Sağ taraf Koç burcu arkadaşlar. Sol taraf partneri, orta, ortak. Hepsini bir açayım, öyle okumak istiyorum. En azından senaryoyu bir göreyim. Hmm. Koç burcu biraz üzgün, canı sıkkın, hayırdır? Oh, oh, oh. Dakika bir gol bir. Arkadaşlar ne oldu? Koçlar ne oldu size? İlişkinizde e, Nisan ayında sıkıntılı bir süreçle gireceksiniz sanıyorum. Bir süreç olacak sizin için. Seçim yapmak zorunda kalacaksınız arkadaşlar. Koçlar maalesef iki karardan birini seçmek zorunda hissedebilir kendini. Bu daha çok bir evlilik olayı olabilir arkadaşlar. Bir evlilikle alakalı. Sanıyorum böyle bolluklu bereketli olmayan bir e, ilişkisi var. Evlilik ya da ilişki. Ama bolluk bereket olmayan, çünkü istekleri o, ortak istekleri o partneriyle. Fakat Koç burcu bir seçim yapmak zorunda. Çünkü hani ne olacak, bu ilişki ne olacak, benim hayatım ne olacak gibi çelişkilerde olma ihtimali var. Eğer evliyse çocuklarla alakalı da düşünüyor olabilir. Ben bu evliliği sürdürsem mi? Ee, yoksa bitirsem mi? Çocuklarla alakalı karar vermek zorunda kalabilir. Ee, yani seçim yapması gerekecek evliliğini sürdürüp sürdürmemesine dair. Çünkü çocuklarla alakalı endişeleri olabilir. İlişkisi olanlar da artık bolluklu bereketli bir ilişki yaşamak isteyecekler. Ama işte bir, yani kendi hataları da var koçun. Kendi hataları da olduğu için bir kaybetme e, ile yüz yüze kalabilirler. Şu an belki de başladılar bile, bilemiyorum. Ama bir e, partnerlerini kaybetme olayıyla hani ilişki sonlanabilir diye biraz üzgün olacaklar. Biraz değil, bayağı bir üzgün olacaklar. Maalesef kafa karışıklığı onları yoracak. Bayağı bir yoracak kafa karışıklığı onları. Hatta bu kafa karışıklığı geçmeyecek mi? Çünkü kararsızlık çekecek. Yani evliliğim mi, diğer ailem mi olabilir? Ee, ayrılsam mı yoksa çocuklar için devam etsem mi olabilir? Ama her halükarda kendi suçları da var ya. Bir şekilde bir şeylerin aydınlığa çıkmasını isteyecek ama kafada karışık olarak devam edecek. Ee, partner tarafında aileyle alakalı bir sıkıntı var. Aileyle alakalı bir sıkıntı var. Bir şansa ihtiyaçları var. Yani bir şansa ihtiyaçları var. Ee, bu kişiler eğer evliyse aile, yani taraflardan birinin ailesi tarafından bir huzursuzluk çıkarılmış olabilir. Çünkü arkadaşlar bundan birçok senaryo çıktı şu an. Eğer bu çiftler evlenmek istiyorlarsa, koçla partneri evlenmek istiyorlarsa birilerinin, birinin tarafın ailesinden sorun çıkıyor olabilir.
Bu yüzden de bayağı bir can sıkıcı olarak şansa ihtiyaçları var. Ben böyle şeyler gördüğüm zaman çok böyle kötü hissediyorum. Kendimi yorumlarken bile kemküm yapıyorum farkındaysanız. Birincisi bu. Yani eğer bu çiftler evlenmek istiyorlarsa tarafların birinin ailesi sorun çıkartacak. Bu da haksızlık olarak yansıyacak partnere. Bilhassa partnere haksızlık olarak yansıyacak ki muhtemelen partner tarafının ailesi çıkartacak olabilir. Diğer taraftan evlilerse ayrılmak için yine çocuklar söz konusu olabilir, kararsızlık yaşanabilir. Ama her halükarda burada suçlu taraf Koç burcunda görünüyor. Tabii ki istisna olarak partnerde de olabilir arkadaşlar, biliyorsunuz birebir uy- uymayabilir. Ama yani Koç pişman, üzgün, gördüğünüz gibi matem havasında. Ya bu ilişkide uzaklaşma olacak. Olmadıysa da uzaklaşma olacak. Yani şeytan çıktı arkadaşlar. Şeytanı biliyorsunuz üçüncü kişileri temsil eder. Yani bir ihanet aldatma olayı değil açıkçası buradaki. Ailelerin müdahalesi olabilir. Evlenemiyor olabilirler. Çocuklar için evlenme, evliliklerini sürdürmek zorunda kalıyor olabilirler. Ama her halükarda üçüncü kişilerden problem var. Ee, okuyup üflenmiş olabilirler. Yani okuyup üflenmiş olabilirler. Evet, aynen. Hangi çağda yaşıyoruz? <laughs> Hangi çağda yaşıyoruz? Rezalet. Gerçekten rezalet yani. Çünkü ben, ben şunu e, anlatırken çok bilmiyorum yani insani olarak utanıyorum. Şu lafı söylemeye utanıyorum. Böyle bir cehaletle yüz yüzeyiz. Ha, illaki var mıdır böyle bir şey? Şimdi bunu takmayın kafaya arkadaşlar. İllaki biz okunduk mu, üflendik mi diye kafaya takmayın. Bu istisna olabilme ihtimali var. Ama illaki olacak diye bir şey yok. Lütfen bunu kafaya takmayın. Yani bir tarafın ailesinden dolayı böyle bir ihtimal olma olasılığı var. Koçun ya da partnerinin. Ama üzgünüm yani bu bir bitişle sonlanıyor. Bir bitişle sonlanıyor. Ha, bundan sonra ne olur? Bakın bundan sonra ne olur? Biliyorsunuz her bitiş tamamen bitiş anlamına gelmiyor. Bizde her çıkan bitiş bitiş anlamına gelmiyor. Tamam, burada bitiş var. Üçüncü kişilerin vesilesiyle bitiş var ama ihanet anlamında değil. Ha, tabii ki illaki ihanet yaşayanlar da vardır içinizde. Ama şu an benim gördüğüm tablo ihanet anlamında değil. Aile tarafından yapılan haksızlıkların sonucunda üçüncü kişilerin müdahalesi olarak ilişki sonlanabilir.
Ama önümüzdeki zamanlarda kurtarılır mı? Onu şu an göremiyorum. Üzgünüm. Ama tabii ki burada e, Koç burcunun partnerinin hayali de bir yuva kurmak. Aşık çünkü. Aşk yuvası kurmak ama ailelerden birinin ailesi müdahale ediyor. Kötü bir şekilde müdahale ediyor. Yani kötü bir şekilde müdahale ediyor. Keşke olmasa böyle şeyler. Bakalım Koç burcunun iş hayatı, iş ve kariyer, iş sıkıntısı çekenler olabilir, iş arıyor olabilirsiniz ya da. İnsanları bir rahat bıraksalar ne olur sanki? İnsanları bir rahat bırakın, insanlar mutlu olsun, sokmayın burnunuzu her şeye. Her şeyi siz mi çok biliyorsunuz? Biraz gençlere izin verin gençler. Evlilik konusunda hata yapabilirler. Evet, bırakın hatalarını çeksinler, hatalarının cezasını çeksinler. Ben bununla evlenmek istiyorum dediyse bitmiştir. Bir kere uyarırsınız, bir kere uyarırsınız. Bu sana layık değil çocuğum. Ama illaki istiyorsa içinde kalmasın, evlensin. Ha, mutsuz olursa kendi sorunudur. İllaki onu yaşamak zorundadır yani siz buna engel olarak yapmayın Allah aşkına, ayıp. Yani cezasını çekmeyi belki tercih edecek, belki mutlu, belki de mutlu olacak, ceza çekmeyecek. İzin verin, neden böyle yapıyorsunuz ki? Bir de sevenleri ayırmak çok büyük günahtır. Çok büyük günah. Çok büyük günah, hem de okuyup üfleyerek. <laughs> Yani Allah'ım, Allah ne diyeyim yani, Allah ıslah etsin. Neyse, Koç burcunun iş hayatı gerçekten sinirim bozuldu. Ha, hepiniz mi bunu yaşayacaksınız? Tabii ki değildir ama birçoğunuzun böyle bir ihtimali var maalesef. Arkadaşlar Koç burcunun bir kısmı, tabii ki hepiniz değil, İş yerinde bir öfkeye hakim olmuş olabilir. İşinden uzaklaştırılmış olabilir. Bir haksızlıkla karşılaşmış durumda olabilir. Olabilecek Nisan ayında. Yani bir şeylere kızıp işten uzaklaşmak isteyebilir. Hatta hatta şunu da söyleyeyim, bir kızgınlıkla bir depresif duruma girip istirahate çekilebilir, hastalanabilir. Bir rahatsızlık geçirebilir ama bir haksızlık nedeniyle bir rahatsızlık geçirebilir. Anlatabiliyor muyum? Yani iş yerinde bir gerginlikten dolayı bir haksızlığa uğrayıp işten uzaklaştırılabilir ya da yine bir e, öfkeden dolayı bir rahatsızlık geçirebilir. Dikkat edin arkadaşlar.
Ama sonra Allah'ın izniyle buradan ayrılsanız da yeni bir iş teklifi olayı var. Hatta eski iş yerinizden tekrar geri de alınabilirsiniz. Neyse ki halloluyor yani bir şekilde buradan çıksanız da güzel oluyor. Buraya dönseniz de güzel oluyor arkadaşlar. İlişkisi olmayanlara bakalım mı şimdi? Ne dersiniz? Bunu özellikle istiyorsunuz biliyorum ama benim genelde böyle çok vaktim olmuyor ama şimdi yapmaya çalışacağım. İlişkisi olmayanlar için birkaç kart çekelim bakalım. Nisan ayında kısmetiniz açılacak mı? <laughs> Koç burcu. Koç burcu bekarlarına bakalım. Arkadaşlar e, uzun zamandır bir ilişkiniz olmuyor olabilir. Yani bir süredir bir ilişki bekliyorsunuzdur ve bu ilişki bir türlü gelmemiştir, gecikmiştir. Acaba benim ilişkim olmayacak mı, benim aşkım olmayacak mı diye bir düşünceniz olabilir. Ama e, bir evlenme olayı, hatta ev, evlenil, evlilik hemen olmasa bile evliliğe bir gidiş olayı var. Hatta bu konuda bir birisi vasıtasıyla, yani muhtemelen bir erkek vasıtasıyla bu olabilir. Yani birisi sizi tanıştırabilir mesela aşkınızla. Ama güzel, yani harika bir şans bu sizin için. İlişkisi olmayanların karşısına bir ilişki çıkma ihtimali var ki dediğim gibi bu uzun süredir olmayan bir ilişki. Yani uzun süredir bir türlü gelemeyen bir ilişki. E, platonikler varsa da bu arada onların için de aynı geçerli. Uzun süredir açılamıyorsunuzdur ya da e, farkındasınızdır da karşı taraf size açılamıyordur. E, o da aynı şekilde bir kişinin yardımıyla e, olma olasılığı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ne yapalım şimdi? Koçların para durumuna bakalım mı? Nisan ayında bakalım Koç burcunun para durumu, ekonomik durumu ne olacak? Allah'ın izniyle. Koç burcu Nisan ayı ekonomik durum, para durumu.
Aa evet arkadaşlar, ekonomik durumunuz hakkında eğer beklediğiniz bir para varsa, e, yani mahkeme olur, işte ne bileyim tazminat olur, kredi başvurusu yapmışsınızdır, e, ya miras olur. Her nereden para bekliyorsanız, e, o parayla alakalı çok güzel haber alacağınız görünüyor. Allah'ın izniyle inşallah parayla alakalı çok güzel haber alacağınız görünüyor Nisan ayında. Evet arkadaşlar, koçları bitirdik. Benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.